iki bin yirmi beş yılı anime ödülleri açıklandı ve sonuçlar anime dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu yılın en dikkat çekici gelişmelerinden biri Solo Leveling'in tam dokuz ödül birden kazanması oldu. Bu başarı gerçekten de şaşırtıcı. Yılın animesi, en iyi yeni dizi, en iyi aksiyon, en iyi ana karakter, en iyi müzik, en iyi bitiş müziği ve tam üç farklı dilde İngilizce, İspanyolca ve Portekizce en iyi seslendirme ödüllerini kazandı. Peki sizce bu kadar ödülü gerçekten hak etti mi? Yorumlarda belirtirsiniz. Ödüller bununla da sınırlı değil. Yılın filmi ödülü duygusal anlatımıyla dikkat çeken Look Back'in oldu. Demon Slayer hem en iyi devam eden seri hem de en iyi animasyon dallarında ödülleri topladı. Ninja Kamui en iyi orijinal anime olarak öne çıktı. Karakter tasarımıyla fark yaratan Dandadan bu alanda ödüle layık görüldü. Görsel atmosferiyle dikkat çeken Frieren tam dört dalda ödül aldı. En iyi arka plan, en iyi yardımcı karakter, en iyi dram ve en iyi yönetmen. Mashle en iyi komedi anime seçilirken ReZero bu yılın en iyi isekai animesi unvanını kazandı. Romantizm tutkunlarının favorisi olan Blue Box ise en iyi romantik anime ödülünü kazandı. Metin, kurgu hazır mı? Geldim. Elbette bunlar çok dikkat çekici başlıklardı. Bütün ödüllere değinmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. dokuz ödülü kucaklayan Solo Leveling'e gelmeden önce ben de dahil olmak üzere birçoğunuzun Bleach'i bu listede görmeyi beklediğinizi biliyorum. Ama herhangi bir ödüle layık maalesef görünmedi. Ayrıca Solo Leveling dışında birden fazla ödül alan beş anime daha bulunuyor. Öncelikle seslendirme ödüllerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki ülkemizde animelerin tamamı altyazılı olarak yayınlanıyor. Bunları da çok çok sevdiğimiz fansub grupları yapıyor. Evet dostum, hepinize minnettarız. Arigato gozaimasu. Yakın bir zamana kadar da Türkçe olarak seslendirileceklerini pek düşünmüyorum. Bu yüzden uzun bir süre daha bu alanda ödüle layık görülemeyeceğimizden eminim. iki bin yirmi beş yılında on farklı dilde anime seslendirmeni ödül aldı. Seslendirme kategorisinde ödül alan animeler ise şu şekilde. Japonca The Apothecary Diaries, Arapça Spy X Family, İngilizce Solo Leveling, İspanyolca Solo Leveling, Portekizce yine Solo Leveling, Fransızca Kaiju no eight, Almanca One Piece, İtalyanca Look Back, Latin İspanyolca Attack on Titan ve Hintçe'de Jujutsu Kaisen. Evet, Jujutsu Kaisen biliyoruz. Biz de bu başarından memnun değiliz. Her neyse, konumuza dönelim. En iyi opening ödülünü Dandadan alırken en iyi ending ödülünü Solo Leveling alıyor. Ayrıca Best Score ödülünü de yine Solo Leveling aldı. Bilmeyenler için Best Score ödülü en iyi müzik, en iyi film müziği olarak da geçer. Bu ödül genel müzik kompozisyonunu, yani arka plan müzikleri ve atmosfer yaratmadaki başarı için verilir. Bunun yanı sıra en iyi anime şarkısı ödülü de Dandadan'a gitti. Bu sonuçla Solo Leveling ve Dandadan müzik konusunda oldukça iyi iş çıkartmışlar diyebiliriz.
Must Protect at All Costs Character ödülünü Spy X Family aldı. Bu ödülün Türkçe tercümesi ne olursa olsun korunması gereken karakter. Yani izleyicilerin sevimliliği, masumiyeti, savunmasızlığı veya bazen duygusal bağlılık hissettikleri karakterlere verilir. Yani izleyiciler o karakterin başına kötü bir şey gelmesini istemez. Onu adeta dördüncü duvarı kırarak korumak isterler. Bu tarz karakterlere de Must Protect at All Costs karakter denilir. Metin, buraları okuması zor oğlum. Bir kayıtta mayıtta bir şeyler yaparsın kurguda. Bu seneki ödülü de benim hak ettiğini düşündüğüm Spy X Family animesinde yer alan Anya Forger karakteri aldı. En iyi yan karakter ödülü ise Frieren animesindeki Fern karakterine gidiyor. En iyi ana karakter ödülünü Solo Leveling animesi yani Sung Jinwoo aldı. Tabii birçoğu tartışmayı başlatan asıl olay Sung Jinwoo'nun dümdüz ve soğuk bir karakter olması, aşk konularındaki cahilliği, dışarıya aklındakileri söylemeyerek sadece kendi iç dünyasından bir şeylere karar verip bunlar üzerine hareket etmesi yüzünden bu ödülü hak etmediğini savunan birçok kişi var. Solo Leveling animesini severek izleyen biri olarak şunu söyleyebilirim. Sung Jinwoo karakteri bence bu ödülü gerçekten hak etti. Hatırlayanlarınız olacaktır. Sung Jinwoo bir sahnede güçlendikçe içinden bir şeylerin koptuğunu hissettiğini anlatıyordu. Dikkat! Spoiler uyarısı. Biraz spoiler vereceğim. Bu yüzden mangayı okumayan kişilerin bu sahneyi atlamasını öneriyorum. Pekala, şimdi devam edelim. Mangada ilerleyen bölümlerde biliyorsunuz ki Sung Jinwoo Gölge Kral'ın gücünü aldığını öğreniyordu. Gölge Kral'ın gücü yapısı gereği yalnız bir hükümdarın gücünü barındırıyordu. Yani gölge askerleri kendine bağladıkça, gölge askerlerden benliklerini aldıkça kendi benliği de yavaş yavaş yok oluyordu. Bu yüzden ilk bölümlerde gülümseyen, daha sempatik ve sevecen takılan Jinwoo, ilerleyen bölümlerde gölge askerleri ele geçirmeye başladığı andan itibaren gitgide insanlığını ve benliğini yitirmeye başlıyor. Burada karakterin bu kadar soğuk ve dümdüz dövüş tanrısı modunda takılmasının sebebi tamamen bundan kaynaklanıyor. Bazı arkadaşlar benimle aynı fikirde olmayabilir ama geçen seneden bu yana izlediğim animeler arasında bu ödülü benim gözümde hak eden iki karakterden birisiydi. Bu arada diğer karakter Demon Slayer animesinden Komada Tanjiro'ydu. Eminim bu konuda da fikir ayrılığı yaşayacağımız birçok kişi çıkacaktır. Best Slice of Life ödülü. Adından da anlayacağınız üzere günlük yaşamı en iyi yansıtan ve sıradan bir yaşamdan kesitler sunan anlamına gelen bir ödül oluyor. Bu ödülü de Mechain animesi kazandı. Bunun üzerinde çok fazla durmamıza gerek olduğunu düşünmüyorum. Gelelim benim için en önemli olan ödüllerden bir tanesine. En iyi drama ödülü. Sonuna kadar hak ettiğini düşündüğüm Frieren animesine gitti. Birçok kişi Oshi no Ko veya Vinland Saga'yı bu ödüle daha çok layık görse de ben halen daha Frieren animesinin bu ödülü sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Anime evreninde en fazla tutan içerik türü olarak adlandırabileceğim Isekai anime ödülü ReZero'ya gitti. Ulan Metin bak, bunları yazmışsın buraya amına koyayım. R mi R mi telaffuz edemiyorum, neyse onları Şey yaparız, yorumlarda belirtirler herhalde. Isekai animeleri ana karakterin kendi dünyasından farklı, genellikle fantastik ya da paralel bir evrene geçiş yaptığı anime türüdür. Japonca isekai kelime anlamıyla da başka dünya demektir. Kahraman genellikle sihir, kaza, ölüm veya bilinçli bir şekilde başka bir dünyaya geçer. Bu dünyada çoğunlukla kahramanın eski dünyasından farklı olarak fantastik, büyü, canavarlar, krallıklar veya R P G benzeri bir temaya barındırır. Temayı Temaya değil, temayı, temayı. <clears throat> Ana karakter çoğunlukla bu dünyanın kahramanı veya özel güçlere sahip kimsenin yapamadığı şeyleri yapabilen bir varlığa evrilir ve kurtarıcı rolüne büründürülür. Sanırım şu ana kadar Isekai animelerinin en iyi tanımını da yaptığımıza göre devam edebiliriz. En iyi aksiyon animesi ödülünü Solo Leveling animesi, en iyi komedi ödülünü Mashle, en iyi romantizm ödülünü ise Blue Box aldı. Koma, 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 komedi ve romantizm tarzını çok fazla benimsemediğim için bu alanlarda yorum yapmayacağım. Ama aksiyon animesi için Solo Leveling'in bu ödülü hak edip etmediği de tartışma konusu. Bu konuda kendi yorumumu eklemeyeceğim. En iyi arka plan tasarımı ödülünü Frieren animesi aldı. Kesinlikle teması ve çizimleri sebebiyle bu ödülün de sahibini bulduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Kısaca en iyi yönetmen ödülünü Frieren, en iyi karakter tasarım ödülünü de Dandadan aldı ki karakterler çok çok iyiydi, mutlaka izlemenizi öneririm. Gelelim benim için en önemli olan altı anime ödülüne. En iyi animasyon filmini Demon Slayer animesi kazandı. Çok fazla anime izleyen biri olarak Demon Slayer'ın bu ödülü hak ettiğini düşünüyorum. Başından bu yana Ufotable Stüdyosu'nun Demon Slayer'ın animasyonunu yaptığını biliyorsunuzdur. Ufotable benim gözümde kesinlikle beşinci sezon finalinde çığır açacak kalitede bir bölüm yapmıştı. Özellikle Sonsuzluk Kalesi tasarımını mangaya kıyasla bu kadar iyi yansıtabilecek ikinci bir stüdyonun olup olmadığından da emin değildim. Bu ödül dibine kadar Demon Slayer'ın hak ettiği bir ödüldü. En iyi orijinal anime ödülünü Ninja Kamui aldı. Geçen seneden bu yana izleme listemde yer almasına rağmen henüz izlemediğim için kınandığım bir animedir kendisi. Merak etmeyin, en kısa sürede Ninja Kamui'yi de izleyeceğim. İzlemediğim bir yapım hakkında da yorum yapmak tabii ki bana düşmez. En iyi yeni dizi ödülünü Solo Leveling aldı. Tabii birçok aday arasından en azından bu kategori için farklı animeler de olabilirdi. Yine de fanların tepkisini almamak adına ya da haterların nefretini körüklememek adına bu ödülü de yorumsuz bırakmayı tercih ediyorum. En iyi devam eden seri ödülünü Demon Slayer aldı. Bu ödülü her ne kadar çoğu kişi hak etmediğini düşünse de kesinlikle hak ediyordu dostum. Hak etmediğini düşünüyorsan git ve beşinci sezonunu tekrar izle. <clears throat> Her neyse. Yılın filmi ödülünü Look Back aldı. Bu konuda bir itirazım yok ve bir itirazı olan birinin burada olduğunu da sanmıyorum. Ve son olarak yılın animesi ödülü de Solo Leveling'e gitti. Tabii ki başından bu yana saydığımız ödüller arasında bu kadar fazla yer etmemiş olsaydı burada Solo Leveling'i övmeye devam edebilirdim. Ama emin olun birçoğu anime için bu ödül geriye kalan otuz bir ödülün tamamından daha kıymetlidir.
Sonuç olarak Solo Leveling dokuz, Frieren dört, Dandadan üç, Look Back iki, Look Back'miş bu amına koyayım, ben Look Back deyip duruyorum. Demon Slayer iki, Spy X Family iki, Ninja Kamui, Re Zero, Blue Box, McCain, Mashle, Attack on Titan, Kaiju no eight, Jujutsu Kaisen, The Apothecary Diaries ve One Piece animeleri de birer ödülün sahibi oldu. Peki şimdi tekrar soralım. Solo Leveling bu ödüllerin hepsini gerçekten hak etti mi? Yoksa biraz fazla mı abartıldı?